Her şeyin ama her şeyin anlaşılması baştan itibaren İslami ilimlerin anlaşılmasıyla mümkündür. Ne demektir bu? Bu şu demek. Biz size özellikle diyoruz ki İmam Gazali Hazretlerini okuyun ve özellikle Kalplerin Tesellisi kitabını okuyun diyoruz. Ve biz Allah'ın izniyle iktidara geldiğimiz zaman Büyük Medeniyet Partisi olarak 10. sınıflarda Kalplerin Tesellisi kitabını ders kitabı olarak okutacağız inşallah diyoruz. Neden? Çünkü genel bir bilgi veriyor. Nereden başlamışız? Yani ilk yaratılan şey nedir? Nasıl oluşmuş kainat, insan, dünya, ay, güneş, yeryüzünün şekli, yerin altındakiler, gök, göğün üstündekiler, yerin çevresindekiler. Buraya gönderilen insan nasıl gönderilmiş, nasıl yaratılmış? Bu gönderilen insanın uyması gerekenler. Tarih içerisinde kısaca neler yaşamış? Efendimizin hayatı kısaca. Sonra bu insanın ölümü, daha sonra daha büyük bir ölüm, yani kainatın ölümü, yani kıyamet, kabir alemi, kıyamet, sonra mahşer yeri, hesap, kitap, sonra cennet veya cehennem. Bitti. Buradan aldık, buraya getirdik. Yani bir iş nasıl başlamış, nasıl sonlanmış. Bunu bildiğin zaman şöyle bir kitaba baktın. Ha arkadaş dedin ki böyleymiş mesele. Tamam, bak bir bilgi sahibi oldun. Hayatı daha kolay anlarsın. Nereden geldiğini bildin, nereye gideceğini bildin.